Beşiktaş transfer bombasını patlattı. Dünyaca ünlü stoper bu akşam geliyor. Transfer çalışmalarını hız kesmeden sürdüren Beşiktaş, savunma hattına takviye yapıyor. Siyah-beyazlılar, Juventus'un 25 yaşındaki stoperi Tiago Djalo ile anlaşma sağladı. Portekizli oyuncuyu taşıyan uçağın bu akşam saat 19.00'da İstanbul Havalimanı'na ineceği belirtildi. Profesyonel futbolcu Tiago Djalo, sağlık kontrolleri ve transfer görüşmelerinin tamamlanması için bu akşam İstanbul'a gelecektir. Tiago Djalo'yu taşıyan uçak bu akşam 19.00'da İstanbul Havalimanı Dış Hatlar Terminali'nde olacaktır. Portekiz vatandaşı olan genç stoper geçen sezonu Porto'da kiralık olarak geçirdi ve 17 maça çıktı. Burak Yılmaz detayı dikkat çekti. Geride bıraktığımız sezon Porto'da kiralık olarak forma giyen Djalo'nun Beşiktaş'ın teklifine olumlu yanıt verdiği öğrenirken, kulüpler arasında son pazarlıklar yapılıyor. Burak Yılmaz'ın Lille'de birlikte şampiyonluk yaşadığı Djalo konusunda Beşiktaş'a olumlu görüş belirttiği öğrenildi. Güncel performansı esas mevkisi stoper olan 25 yaşındaki Djalo, sol bek ve sağ bekte de görev yapabiliyor. 1.90 boyundaki başarılı oyuncu, geçen yıl Porto'da 17 maça çıkmış ve 2 de gol atmıştı.